Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Gördüğünüz gibi soru cevapla sizinle beraber. Şimdi soru cevabı başlıyoruz. Sizden bir iki soru aldım. 8 soru muydu? Hatırlamıyorum. Neyse başlayak. Ben böyle şeyler resimleri yaptım. Sevgilin var mı? Bu biraz gri çıkmış, kusura bakmayın da. Sevgilin var. Öbür sorumuza geçelim. Gamer'lige neden başladın? Evet. Mükemmel bir soru. Güzel bir soru. Şimdi ben eskiden bir sürü gamer izliyordum. Haddinden fazla yani. 20 kanal takip ediyordum ben. Şimdi biraz düştü işte. 4 kanal falan. İleride soru var zaten. Takip ettiğim kanallar diye. Gamer'lige neden başladım? Millet oyun çekiyordu. İşte bir sürü video çekiyorlardı. Hem de güzel de eğlendiklerini görüyordum. Benim de boş vaktim vardı. Acaba yapabilir miyim dedim. Sonra denedim denedim. 100 denemem oldu neredeyse Minecraft'ta ilgili. İşte çok kötü çektim. İlk videom nasıldı biliyorsunuz. Alt kısım falan gözüküyor. Ses yok. Aslında ses var sanıyordum ben. Yokmuş. İşte ilk videom öyle kötüydü. Sonra Bandicam arka sesler var. Sonra Camtasia arka sesler azaldı. Sonra biraz daha azaldı arka sesler. Şimdi de arka ses yok. Evet. Böyle. Şimdi Fraps'i çekiyorum. Takip ettiğin kanal var mı? Var. Söylerim. Teasy Cat, Leaf Gaming 35. Teasy Cat çok severek izliyorum. Bırak oyunda Murat abi GF. Bir de challenge yapan bir adam var. Yabancı. Funny Me Now. Öbür soru. Ne haber? İyi de senden ne haber? Hangi müzik türünü dinliyorsun? Rap. Hani Artist Berafan değil. Ya hani Sagopa, Hidra, Allah, Joker falan. Bu yakışıklığını neye borçlusun? Teşekkür ederim bu iltifatın için. Saçlarıma borçluyum. Saçını neyle yapıyorsun? Evet. Çok güzel soruymuş. Ben saçımı jöleyle ya da fönle falan yapmıyorum. Anlatayım hikayesini. Bilenler, izleyenler bilir falan. Bilenler bilenler. İzleyenler bilir. Jim Carrey'nin bir tane Budala Dedektif diye filmi vardı. Ben onu çok severdim. İzlerdim işte. Günde 2-3 kere izlerdim. Bir de yarıda bırakırdım <laughs> falan. İşte o saçı çok severdim işte. Jim Carrey'nin kuaförü falan yazardım Google'a.
İşte sonra ben saçını yapmaya çalıştım. Bir gün ön tarafı kaldırıyordum sadece. Baktım acaba saçım böyle güzel olur mu dedim. Önce bir suyla ıslattım. Kurudu. Uyudum. Ha, güzeldi ilk başta. Sonra uyudum, bozuldu. Bu güzel, artık bu saçta olacağım dedim. İlk gün saçımı ıslattım. 20 dakika falan elimle tuttum. Yine bozuldu. Üçüncü gün bir saat elimle tuttum. Bir saat. Sonra da bugünden yana hiç bozulmadı. Hala da bozulmuyor. Bir adet sen yanına alacağın dört şey. Gemi, elektrik santrali, Wi-Fi, bilgisayar. Ekipmanları hazır mısın? Tam tamam, çünkü kameram bozuk. Ama söyleyebilirim. Şu anda videoyu Asus'tan çekiyorum. Asus laptop. Ama masaüstü HP de var. Oyunlarımı genellikle HP'den çekiyorum. Asus'ta da oyun çekiyorum. Naruto'yu ben Asus'ta çekiyorum mesela şu anda. Klavye ama ne klavyesi lan? Klavye masa üstünde klavye Logitech seti var. Bir de mouse. Şu anda dandik bir tane mouse var laptopta. Kablolu bir şey. Kulaklığım Logitech H150. Oh, yanlışlıkla Naruto sandım. D'ye bastım. Adın ne? Ben gülüyorum.